Kütahya bir ilkle tanıştı. Sıfır atık konusunda belediye olarak önemli projeleri hayata geçirdiklerini belirten Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, sıfır atık ile ilgili uygulamaları başlattık. Toplam 14 sıfır atık mobil toplama merkezini ana mahallelerimizden başlamak üzere şehir merkezi ağırlıklı olmak üzere dağıttık. Bir o kadar da 17 adet yeni üniteyi alıp diğer mahallelerimizin ortak kullanabilecekleri alanlara dönüştüreceğiz dedim. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Sıfır Atık Marketi adı altında yeni bir uygulamayı Kütahya'da yine bir ilki hemşehrilerimizle tanıştırıyoruz. Buraya atıklarını getiren şurada görüldüğü gibi pil, cam, kağıt, metal, plastik ve yağ grubunda olmak üzere bu gruba ait atığını getiren buraya teslim eden Kütahyalı tartılarak bir karta kağıt oluyor. Her bir grubun kendine göre kilogram başına puanı var. O puanlar belirli bir noktaya geldiğinde, örneğin 100, 200, 300, 400, 500 gibi puanlar olduğunda puanın karşılığında da almak istediği evinde yine temizlik malzemeleri başta olmak üzere kolonya ve benzeri gibi hijyen maddelerini marketten alabiliyor. Market müstecir aracılığıyla çalışıyor. Belediyenin kasasından para çıkmıyor ama akıl, fikir, vizyon ve katkı şehri şehir yapıyor. Emeği geçen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu da Türkiye'nin ilklerinden birisi. Çok yararlı olacağına inandığımız çalışmalarından birisi. Özellikle vatandaşlarımızın evlerinde atıklarını ayrıştırarak buraya teslim etmeleri birçok konuda hem zaman hem de ekonomik tasarrufu beraberinde getiriyor. Örneğin 1000 gram kağıt karton getirdiğinde 15 puan alacak. 1000 gram metal getirdiğinde 50 puan alacak. Yine 1000 gram bitkisel atık yağ getirdiğinde 50 puanı alarak getirdiğinde 250 puanla 400 mg el sabunu, 400 puan getirdiğinde mikrofiber bez dörtlü, 250 puan topladığında kolonya gibi bazı hijyen malzemelerini alıp evinde kullanabilecek dedi.